Ülkemiz kendine has mangala türüne sahip olan ülkelerden biridir. Şu anda mangala olarak bilinen ve bizim tüm çalışmalarımızda Türk mangalası olarak nitelendirdiğimiz oyunumuz ülkemizde bilinen ve oynanan birçok mangala türü arasında en yaygın oyuncu kitlesine sahip olan masaüstü oyun türüdür. İncelediğimizde Türk mangalası mangala oyunlarının atası olan dokuz kumalak oyunundan da Afrika ve Avrupa'da yaygın olarak oynanan ovareden de şekil ve kural olarak özellikler barındırmakta. Bu durumu incelediğimizde binlerce yıllık geçmişi ve gelişim sürecine sahip olduğunu düşündüğümüz Türk mangalası oyunumuzun şekil ve kurallarının ortaya çıkmasında Türklerin Anadolu'ya göçü, yerleşmeleri, sonrasında hakimiyet kurdukları coğrafyalardaki karşılaştıkları kültürlerle iletişiminin etkili olduğunu görmekteyiz. Bununla uyumlu olduğunu görmekteyiz. Yapılan arkeolojik çalışmalar ve araştırmacıların bulduğu mangala oyunlarının zeminleriyle benzerlik gösteren kayaçlar veya taş parçaları bulunmakta. Bu kalıntılar incelendiğinde oyunun geçmişinin 10 bin yıl kadar geriye gittiğini görmekteyiz. Fakat 10 bin yıl önce bu kayaçların hangi amaçla oyulduğunu bilmiyoruz. Günümüzde oynadığımız mangala oyunları ile benzerliği nedeniyle bu buluntuların yaşını biz oyunun yaşı olarak gösteriyoruz. Fakat bu konu hakkında farklı görüşler de mevcut. Binlerce yıl önce bu kayaçların o dönemdeki inanışlar doğrultusunda tanrılara sunak olarak kullanıldığı yönünde bazı görüşler var. Bir de 9 oyuktan oluşan bu 9 kumalak için kullandığımız taşların, bizim 9 kumalak kayası diye adlandırdığımız kayanın onluk sayma sisteminde ilkel bir hesap makinesi olarak kullanıldığına dair düşünceler de mevcut. Biz hangi görüşün doğru olduğunu bilmiyoruz ama sözel tarih çalışmalarından da yola çıkarak mangala oyunlarının kuralları, oynanış kolaylığı, her ortamda oynanabilmesi gibi özelliklerinden dolayı en eski zeka oyunlarından biri olduğunu düşünüyoruz. Bölgesel olarak zamanla unutulmaya yüz tutmuş bir oyun olmasına rağmen son yıllarda özellikle akıllı telefonlar, sosyal medyanın hayatımıza girmiş olması, bunların olumsuz etkileriyle mücadelede alternatif arayışlara girilmesi sonucunda mangala oyunları geniş kitlelerin tekrar ilgi duymasını sağlandı.